Selamünaleyküm, ben Ömer Yaşar. Arkadaşlar otopark otopark görevlisi olmaya başladım arkadaşlar. Buradaki e, arabalara bakıyorum. Şu an gördüğünüz gibi havalimanına sıfırız. O yüzden de burası aslında havalimanının otoparkı. Ben de havalimanına çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, biz bir buralara bakalım yani hiç. Hiç olmadı bir bakalım. Hemen bir şöyle bakalım bakalım herkes yerinde mi? Zaten bir zaten bir katlı otopark. Bir, bir bilemedin iki katlı. Evet, şurada bak. Aynen, bunlar yerinde duruyor arkadaşlar. Bir de yukarı kata hemen bakalım. Ondan sonra bir aşağıya inelim. Aşağıda bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz? Hemen bir şöyle bakalım bakın. Oo, Chevrolet var orada ya. Abi bak. Arkadaşlar bakın, burası Dubai bakın. O yüzden çok terk edilen araba olabiliyor. Bak oğlum, bunlar aslında hepsi terk edilmiş de. Bunlar kilitli olduğu için açamıyorum. Bizim bizim yani çilingirci mülayimi de çağırdım ama gelmedi henüz. Ama abi ne sabırsızsın ya. Dur bir şurayı dönersek Allahu Ekber. Abi ben gelemiyorum. Ne işin varsa kendini çöz. Ya bir gelemedim bak, yemin ediyorum. Bu arabaların hiçbirini alamayacağız ya. Neyse, altta bir tane mavi araba vardı. Bir ona bakalım. Hiç olmadı belki onu alabiliriz. Arkadaşlar zaten burası full terk edilmiş arabayla dolu olduğu için almamıza bir sıkıntı olmaz. Hemen bakalım yine. En aşağı kata. Bakalım bakalım. Hemen bir şöyle dönelim. Bakalım. Hemen hatta ben direkt aşağı ışınlanacağım. Evet arkadaşlar, direkt mavi arabanın yanına geldik. Arkadaşlar bu Passat'ı bence elbet elden geçirebiliriz arkadaşlar. Terk edilmiş otoparkta Passat'ımızı bulduk. Arkadaşlar bu Passat'ın önünde size diyorum. Abone olun, like atın, kanalda takipte kalın. Çanı da açarsanız iyi olur. Yeni videolardan haberiniz olur. Neyse arkadaşlar, ben hemen bir bineceğim arabaya. Hemen şöyle bir geri dönelim. En yakın tamirciye götürelim. Ondan sonra orada modifiye edelim arkadaşlar. Hemen bir Allahu Ekber. Şöyle çarpmadan dönmek istiyorum. Hatta direkten dışarı geldim. Arkadaşlar ta şehir ikiye gitmemiz gerekiyor. Oradaki şehirde e, şey yapılacak. Bize sorular siyah boyanacak, şeyi yapılacak. O yüzden hemen o yüzden hemen öbür şehre doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar. Adam şöyle küçük villa gibi bir yerde tamirleri yapıyor. Bizim de oraya gelmemizi istedi. O küçük villa gibi tamirlerde arkadaşlar. Ama ama modifiyedir bir şeydir arkadaşlar. Fiyatı biraz yüksek. Neyse gidelim bakalım. Adama yaptıralım. Birazcık Passat'ımızı halledelim. Hemen. Arkadaşlar adam bize adam komple arabayla bizi baş başa bırakıyor arkadaşlar. Öbür modifiyecilerden tek farkı bu. Böyle arabayı istiyorsak basıyoruz, istiyorsak siyah boyuyoruz. Bir saniye hemen bir şöyle dönebilirsem güzel olacak. Bir saniye bir saniye. Tamam, sıkıntı yok. O zaman ben hemen bir oraya doğru kadar gidip geliyorum. Aleyküm selamun aleyküm, ben Ömer Yaşar. Arkadaşlar bugün sizlerle aşiret paket Passat'ımızla konvoydayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi geçen bölüm Passat'ımızı yapmıştık arkadaşlar. Hatta o bölüm, hatta bu bölümü ortada izleyeceksiniz. Neyse arkadaşlar, Passat konvoyu, Passat olarak konvoyun başındayım. Villa bire gideceğiz. Hemen veriyorum. Villa bire.
Evet, Villa bire kadar. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, besmelemizi de çektik. Geliyorsunuz mu lan? Gelsenize oğlum. Heh. Tamam, yürüyün yürüyün. Darari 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 darari, yürü kardeşim yürü. Yürü kardeşim yürü. Böyle dağınık gidebiliriz ya, sıkıntı olmaz. Konvoy mesafesini koruyalım yeterli. Hemen bir dakika, sinyal nerede lan? Oğlum sinyal yok. Neyse dönem. Bismillah. Hadi geliyor arkadan da onda. Korna çalın korna. Korna çalın oğlum. Bu aşkta, bu aşkta hiçbir söz yetmiyor. Bu hallerdeyken ben öyle, öyle miydi? Hayalimi yetmiyor bu aşkta. Neyse gidelim arkadaşlar. Şu tarafa dönelim hemen şöyle. Şurada arkadaşlar, ondan sonra toplanacağız. Birlikte arabalarımızın benzinini de dolduracağız. Şöyle birazcık hızlı yavaşlatalım da adam bize yetişsin. Adam bize yetişemiyor garibim. Hop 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 hop. Tamam tamam. Tamam tamam şampiyon, sakin. Bak kardeşim sen Honda ile geliyorsun. Ben de Passat'la geliyorum. Lan Honda'lı kaza mı yaptı demin? Oğlum dur. Peugeot arkadan geliyor. Oğlum dur. Peugeot arkamdan geliyor lan. La basmayın basmayın. Dur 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 dur. Dur. Lan Passat'ım arkadan girdin ya, yapacağın işin. Tamam neyse. Durdur abi arabayı, dur dur. Abi durdur arabayı be. Dur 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 dur. Ali gelsin Ali. Ali Kulov. Şöyle biraz basıyorum abi. Tamam tamam, adam geldi adam geldi, yürüyün yürüyün. Adam geldi, yürüyün yürüyün. Heh. Arkadaşlar öne bir tane Alman bayrağı yaptım. Arkadaşlar Passat restorasyonumuzun sonuncu bölümü aynı zamanda Passat'ı artık restore etmiş olacağız arkadaşlar. Restore edip hatta bir de sunucuya girmiş olacak. Ama diyorum bunu ayrı bir video olarak da izleyeceksiniz. Ayrı bir ayrı video olarak da kanala yükleyeceğim. Hop, hiçbir söz yetmiyor. Bu hallerdeyken ben hayalimi yetmiyor bu aşkta. Evet geliyor arkadaşlar adamlar da arkadan. Elemanlar arkadan geliyor. Ben böyle Allahu Ekber en, en önden Allah Allah dur, kontrolü kaybediyorum. Gitmeye çalışıyorum. Hop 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 hop, sen beni nereye geçiyorsun lan? Hop tamam tamam. Beyler beyler basmayın basmayın. Burası tehlikeli, basmayın basmayın. Basmayın, burası tehlikeli. Hop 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 hop. Tamam şimdi şuradan dönüşümüzü yapalım. Hemen şöyle döndük. Tamam. Hemen şöyle geldik. Bak döndük abi, döndük bak. Siz buraya gelin. Şöyle bir de aşiret gibi sıralayalım arabaları. Oh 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 oh. Bir havamız var var ya. Oğlum var ya bak, yemin ediyorum bir havamız var. Neyse. Tamam hadi aşiret olam. Hadi oğlum biz aşiretiz. Aşiretiz oğlum biz. Aşiretiz.
Tamam. Aşiretiz. Haydi bakalım oğlum, biz aşiretiz bundan sonra. Keyfimize de kimse karışamaz. İnin oğlum arabadan. İn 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 in. Oh şöyle bak. Gel içeri gel, bir çay demleyelim ya. İç. İçeri gel. İçeri gel. Çay demleyem. Çay demleyem. Hadi gel, arkadaki de gelir ya aman. Hadi içeri gel, çay demleyelim. Gel kardeşim sen gel. Diğeri. Hadi bekleyem onu da. Hadi bekleyem onu da. Bekleyem onu da. Haydi gel kardeşim. Gel kardeşim bak seni ben de bin saat bekleyemem. Dur geliyor geliyor. Geliyor geliyor galiba ya. Oğlum sen nerede kaldın lan? Oğlum dur dur ya. Buna ne yapacağız biz? Çekici falan mı çağırsak acaba? Dur oğlum, buna çekici <laughs> çağıralım bence. Kaldı orada garibim. Neyse. Haydi madem öbürünü beklemiyoruz. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Ana Ali'nin arabasını kaçırıyorum lan. <laughs> Tamam tamam, şaka maksatlıydı. Aha o da benimkini kaçırıyor. Tamam özür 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 özür. Aşiretimi alma, aşiret paket Passat'ımı alma benden, özür. Tamam tamam abi özür özür bak vallahi özür. Hadi koy oraya. Tamam abi lan tamam baba. Bak bak. Bak bak seninki de benim elimde bak. Tamam ben indim bak, sen de in. Sen de in ödeşelim bak. Oo dur park mı yapacaksın? Dur ben seninkini vallahi güzelce park edeceğim. Bak ben seninkini güzelce park edeceğim vallahi. Hah. Abi ben seninkini şöyle sadece park edeceğim bak. Vallahi park edeceğim. Hemen bir şöyle park edelim bak. Seninkini park ediyorum ben ya. Sana yardım ediyorum ben. Oğlum bak vallahi bak park ediyorum ben seninkini, yardım ediyorum. Heh. Bak kendiminkini de park edeceğim şimdi. Bekle. Passat'ta da güzel yerim var. Onu da park edelim. Hemen. Hop oğlum almayaydın ya arabayı. Park ettim güzelcik yere. Hop benim Passat'ımı çalma. Aha adam gidiyor lan. Neyse haydi oğlum aşiret, yetişemeyiz buna. Lan Ali nereye gidiyorsun? Ali nereye gidiyorsun? Ali. Ali nereye gidiyorsun? Nereye? Ali nereye lan? Ali oğlum adam bastı gitti lan. Nereye gidiyorsun? Öğlen yemeğine mi geldin lan yoksa? Oğlum dur gel diyor adam. Gelelim gelelim. Heh. Şuraya, şuraya bir yerlere koyalım arabamızı. Şimdi ben buradan önünü mü kessem lan acaba? Oğlum hakikaten güzel olur lan, önünü keselim şuradan. Bir dakika önünü kesem, önünü kesem. Hop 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 önünü kestim. Hop haraç ver lan. beş K ver geç. beş K beş K beş K at geç diyelim. beş K at geç diyelim. beş K atsın geçsin arkadaşlar. beş K at geç. Hop oğlum bak burada sınır kontrolü bende. Bak bak bak. Bak beş K at lan bana. beş K at yolu açarım. beş K atmazsan açmam bak. beş K atmazsan açmam. Oha adam taktik geliştirdi oğlum. Neyse. Hadi bak şuraya koyalım arabaları. Bir de bir öğlen yemeği yiyelim güzelce. Güzelce öğlen yemeği yiyelim bir de. Allahu Ekber kardeşim bak.
Bir dakika dur. Dur. Gel. Gel buraya öğlen yemeği yap diyorum. Gel. Öy. Gel İskender yek. Oğlum güzel olur lan tadı bak şimdi. Ağzıma geldi tadı. Gel İskender yek. Gel gel gel. Bak oğlum gel lan İskender yek. Gel bak. Oğlum gel lan. Oğlum adam gitti lan. Olsun bir menüye bakayım. Zurna dürüm var burada. <laughs> İskender yok ama. Neyse bakalım biz de gidelim ya. Gerçekten bir şey yokmuş burada. Neyse bir gelelim şöyle. Hop hop hop. Şimdi hemen şöyle döndüm. İnşallah bizim Passat basık dönerse. Hop bismillah. Ali'ye soran bakalım bir Ali ne yapıyor? Oğlum hakikaten Ali ne yapıyor lan? Ali kaldı öyle. Oğlum hakikaten Ali. Oğlum kaldın lan sen öyle. Ali. Lan oğlum sen sen şeye mi gittin? Sen konağa gitmişsin lan. Adam konağa gitmiş. Dur dur. Hop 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 çekil abi. Ezmeyeyim seni. Hop ben de şöyle koyayım Passat'ı. Heh tamam. Şöyle abi. Ben arabayı kilitledim. Hop şimdi ne yapalım? Alicim. Ali, Ali, Ali. Evet Alicim ne yapalım? Bak bak. Oğlum buraya çok iyi aşiret oldu lan. Dur bakayım bak adam bizimle arkadaşlar. Hatta ben Ali'yi arkadaş ekleyeceğim ya. Ali neredesin? Ali. Şimdi ben seni arkadaş eklemek istiyorum ama. Evet, request sent. Evet, arkadaş olma isteği attım Ali'ye. Evet arkadaşlar, bundan sonra bundan sonraki videolarda Ali'yi görme ihtimaliniz var eğer arkadaşlık isteğimi kabul ederse. Evet Ali arkadaş olan. Ali arkadaş olan. Ark olak. Evet ark olak. Ali hadi arkadaş olak lan. Oğlum bak ben sana istek atıyorum. Evet Ali'cim gel. Bak arkadaş olalım bak. Sen ne güzel güzel oynarız vallahi bak. Ben oynarım yani oyunu. Bak Ali'cim al arkadaş olan. Hop. beş yüz. Tamam hadi aç cep. En azından bir arkadaşımız oldu. Ama Ali ama Ali'nin yerini tutmaz. Ali arkadaş olan. Ali arkadaş olan. Evet Ali arkadaş olan. Lan Ali. Oğlum Ali gitti lan. Oğlum Ali bizi sattı gitti ya. Arkadaşlar neyse. Bu video burada bitti. Ali bizi sattı gitti. Ben Passat'la buradayım. Arkadaşlar modu eğer indirirseniz Telegram T Jokis adlı modu indirirseniz sizlerle burada da oynayabiliriz. Bir sonraki video kadar, bir sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir de kanalı takip edin. Kendinize de dediğim gibi çok iyi bakın. Haydi arkadaşlar sağlıcakla selametle bir sonraki videolara. Görüşürüz.